Evet sevgili futbol severler, Sivasspor Demir Grup Sivasspor Galatasaray maçının devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. Çok enteresan bir karşılaşma, çok enteresan bir 45 dakikaydı.
Oo Cengo, ne haber? Hadi afiyet olsun.
Neden bunu söylüyorum? 19. dakikada Galatasaray Yunus Belhanda'nın golüyle 1-0 öne geçti. Genellikle ilk yarıda özellikle ilk 30 dakikalık 35 dakikalık bölümde oyuna ve maça hükmeden, topla daha fazla oynayan taraf Galatasaray'dı. Bunun karşılığında golü de buldu. Yanılmıyorsam ilk isabetli şutu 35 civarında geldi Sivasspor'un. Ama öyle bir son bölüm var ki hani maçın o 45 dakikanın 43'ünü seyretseniz, o son 2-3 dakikalık uzatma bölümüyle 5 dakikalık bölümü seyretmeseniz hiçbir maçın sizin için böyle özel bir durumu olmaz. Neden özel bir durumu var? Önce bir penaltı var. Karşılaşmanın hakemi Abdülkadir Bitigen devam ettirdi. VAR'dan uyarı geldi. VAR'da Atilla Karaoğlan var. O uyarı üzerine Atilla Bitigen gitti. Pozisyonu izledi. Penaltıya hükmetti. Penaltı vuruşunu kullanan Faysal Fajr topu direğe nişanladı. O dönen topta bir pozisyon daha var. Sivas sporlular yine penaltı bekledi bu kez. Abdülkadir Bitigen yine oynayın dedi ama bu kez VAR'dan da bir uyarı gelmedi. İlk yarıda Galatasaray'ın 1-0'lık üstünlüğüyle son buldu. Hocam bugün malzeme çok. <laughs> Malzeme çok.
Malzemos, malzemos.
Malzeme, bol malzeme hocam bugün.
<clears throat> Malzemos. Hocam, şimdi tabii sevgili seyirciler bilmiyorlar bunu. Biz Ender'in odada seyrediyoruz maçı. Dakika 42 filan. Ender dedi ki hoca girelim. Dedik bir çarşı karıştı. Yani gitmeyelim, bekleyelim şimdi. Ender diyor ki gidelim. Ya tamam yayın yapacağız da. Diğer arkadaşlar devam ederler. Biz sonra yaparız. Çünkü öyle şeyler olur ki hocam ben yazıları çocuklara diyorum ki sabah fotomaç grubuna maç bitince beni arayın. Niye biliyor musun? Skora göre maç yazma değil. Yani birisi ilk yarı 2-0 çok iyi, üçüncü yarı 3-2 çok iyi değil. Öyle bir şeyler olur ki hocam onu yazarsın. Yani son 2 dakikayı yazarsın, maçı yazmazsın. Onun için de ben hep sonra yazmaktan taraftarıyım. Onun için de yayınlara geç giriyorum. Ama yayınlara girmekten evvel de tuvalete gidiyordum. Fakat bu haftayım da tuvalete de gidemedim. <laughs> Yani onu da söyleyeyim.
Öyle bir ilk yarı vardı.
Niye? Şimdi maç başladı. Şöyle söyleyeyim size maçı. Maç başladı. Galatasaray Fatih Terim eskiye dönmüş. Ender. Fatih Terim'in ilk zamanı aklıma geldi. Arkada 4 kişi, ortada 5 kişi, ileride 1 kişi.
Bakmış ki Fatih, ulan bu işler öyle fazla maceraya <laughs> girerek oynatmaya gitmiyor. Ben ileriye şeyi koyayım, ne o?
Babel.
Babel'i koyayım, ortayı beşleyeyim, arkayı dörtleyeyim. Sivas'ta iyi takım. Ben bir defa bir onları durdurayım. Top tekniği olan adamlar da var. Feghouli, bilmem Belhanda, bilmem ne. Arda. Arda'yı biraz çıkarıyor. Döndürüyor, Belhanda'yı çıkarıyor. Döndürüyor, Feghouli'yi çıkarıyor. Dinlene dinlene çıkarıyor. Ortada 5 olunca nöbetçi fazla oluyor. Şimdi Taylan arkada, Taylan'a da fazla iş düşmüyor burada.
Taylan'a biraz fazla iş düşüyor.
Niye biliyor musun? Çünkü Taylan'ın yanında da adam var. Çok adam var Galatasaraylı. Eskiden, ya bundan evvel Taylan'ın yanında adam yoktu. Taylan oraya saldırıyor, buraya saldırıyor, burnundan soluyordu. Şimdi Taylan salıyor, alıyor, yanına bakıyor ki 3 kişi var. Birine veriyor. Şimdi Taylan da rahatladı bak. Arkada 4, önde 5 gördüğüm. İleride bir adam. Çıktıkları zaman ağır çıkıyorlar belki ama iyi çıkıyorlar. Çünkü top kullanan adamları var ayağa.
Ayağa top yapabiliyorlar, adam eksiltebiliyorlar.
Bir. Bir de şunu söyleyeyim. Feghouli ile Belhanda'yı ya Fatih niye oynatıyorsun kardeşim diye çok konuşan var. Olabilir. Tenkit güzel. Saygım da var. Şimdi düşünüyorum Fatih'i benim, yani Fatih'i kendi yerime koyuyorum. Kardeşim Belhanda ile Feghouli'yi oynatmasam eğer ben bunların parasını ödeyecek miyim? Hocam hani var ya kumaşı dikersin. Hani böyle üç dikiş, üç dikiş. Hocam dike dike ödeyeceksin bunların parasını. Üç dikiş, dört dikiş. Anladın mı? O zaman oynatayım. Ya bunların parasını vereceğim. Şimdi dönüyorum. Sergen'in bir cümlesi geliyor aklıma. Beşiktaş'ın kalecisi vardı. Neydi o? Karius.
Karius.
Karius'u öyle böyle dediler. Karius Beşiktaş'ı UEFA'ya, FIFA'ya yolladı. Aa, Karius parasını tıkır tıkır aldı. Ya Sergen şunu dedi. Ya arkadaşlar, yani yönetime söylüyor tabii dolaylı. Karius'a parayı verecektiniz, o zaman niye yolladınız, oynatsaydık dedi. Şimdi akıllı bir adamın yaptığı iş. Ya Karius'a o parayı verecek misin? Verecek. Oynasın. Beşiktaş bugün belki daha farklı yerde olurdu. Şimdi bakıyorum ya tamam Belhanda sorun, artist olabilir, Feghouli. Ama işte Belhanda'ya gelen topu başka topçuya gelse atabilir mi?
Pası da Feghouli verdi.
Şimdi böyle baktığın zaman ya bu işte heyecanlı taraf olarak bakmakla bu işi çözemezsiniz abi. Ya okkanın altına gidersen çözersin. Şimdi maçın geneline baktığında ilk yarı Galatasaray bayağı iyi oynadı ya.
Evet.
Ben Galatasaray'ı ilk defa bu sene, yani belki bir maç daha oynadı, İlk defa böyle derli toplu görüyorum.
Doğru, akıllı.
Bir tane pozisyon verdiler. Pozisyon net penaltı.
Hakem de penaltıya itiraz eden Sivaslı'ya sarı kart gösterdi. Doğru karar aslında sarı kart göstermesi. Ya bekle bakalım. Yani şey var.
Var var.
Var var. Gidersen sarı kartı yersin. Sarı kartı yedin. Penaltı. Penaltıyı da aldın. Pardon. Penaltıyı da aldın, kaçırdın. Uygulama güzel. Göremedi ama net penaltı. Ha. O penaltıdan evvel Galatasaray defansı ne yapıyor Ender? Top taca çıkıyor var ya.
Tabii.
O Galatasaray defansını görsen var ya, yalelli mi oynuyorlar? Arap'ın yalellisi.
Kayode orada bomboş kaldı.
Arka taraf bomboş. Bir taç atışıyla ceza alanına girdi oyuncu. Ve penaltı yaptı.
Taçtan asist oluyordu.
Öyle öyle laubalilik olmaz. Ne o? İyi oynuyormuş. İyi oyuncu. Penaltıyı yapan oyuncu iyi oyuncu. Ama penaltıya sebep olan sensin. Taca dışında. Lan bari taca attırmayın uyanıklar. Git orada sarı kartıya taca attırma adama. Eğer taca attırmazsan şampiyon olursun. Bu kafayla olamazsın.
Marcao'nun Kayade'ye yaptığı hareket penaltı diyorsunuz değil mi?
Penaltı penaltı net. Su götürme. Ama sen ya taca attırma. Adama git bas topa at topa at. O taştan golü yersen Galatasaray takımı olarak şampiyon olma şansın uzak olur. Bak bu farklı bir olay, söylediğim bir olay.
Evet. Bu maça özel değil.
Sen Galatasaray'san çünkü pozisyon vermedin.
Büyük resme bakarak.
Ama bir taştan pozisyon yaratıyorsan sen laubalisin. Onu söyleyeyim. Ama Galatasaray ilk yarıda
Bu kalsın sevgili Aslı.
oyunu açtı, topu iyi kullandılar. Tabii Sivas takımının Avrupa Kupası maçında yorgunluğu da vardır. Tamam.
Perşembe akşamı Karabağ maçı vardı.
Tamam.
8 oyuncu da oradan oynayan var bu arada bu takımda.
Vardır. Var. Ama Galatasaray'ı ben ilk defa derli toplu görüyorum. Yalnız şu var. Fatih Hoca biraz herhalde önce bir gördüydüm bir maçta. Ya Fatih bu sene herhalde kendine geldi. Teknik adamlığa başladı dedim. Ondan sonra uzaklaştı.
Sezon başındaki iki maç sırasında.
Evet. Şimdi gene mi döndü? Döndü dersek gene <laughs> hata yapmış oluruz. Başka işler yapar. Yalnız Galatasaray'ın şu özelliği var. Mesela Galatasaray'da o şey başkanı falan var ya, divan kurulu başkanı falan. Mesela o adamın gidip bir yöneticiye kafa atması falan lazım. Yumruk atması lazım. Omuz atması lazım ki Galatasaray takımı iyi gitsin. Çünkü ne zaman Galatasaray'ın papazları yukarıda kulübü karıştırıyorlar, lan takım iyi gidiyor.
Kaostan besleniyor değil mi?
Yani papazlara bağlı.
Kaostan besleniyor.
Galatasaray'ın papazları kavga eder, yumruk yumruğa kulüp başkanını falan döverlerse Galatasaray iyi gidecek zannediyorum.
Bir isabetli 3 şutu var Sivas'ın. Oyuncunun performansını verelim tekrar. Onu kalsın demiştim arkadaşlar. Galatasaray'ın ikisi isabetli 4 şutu var.
Rakip ceza sahasında Sivas 8, Galatasaray 9 kez topla buluştu ama bu şu 8 o son bölümde bu noktaya geldi.
Yalnız şurada tabii Galatasaraylı topçular iştahlanmışlar.
Son 5 dakikada.
Şimdi bak, Alanya 2 puan, Fener 3 puan, Beşiktaş 3 puan filan kaybedince yani 3, 3, 6, 8 Galatasaray buradan çıkarsa 3, 11 puanlık maç bu.
Tabii. Doğru. Doğru.
Aldığın zaman.
Doğru.
Yani biraz iştahlanmışlar tabii. İkinci yarı ne yaparlar? Onu bilemem. İlk yarı akıllı oynadılar.
Şimdi ona da bakacağız. Şöyle bir bakayım. Sivas'ta Isaac Kafi, Ziya var. Yasin Öztekin var, eski bir Galatasaraylı. Aruna Kone her zaman önemli bir gol silahı olan. Yani Sivas'ın da kenarda hamle yapabilecek oyuncuları var. Galatasaray'da Emre Taşdemir'in bulunduğu bölgede hani oyuna dahil olabilecek Martin Linnes gibi. Etebo belki orta alana destek vermek için. Donk, Ömer Bayram, Emre Akbaba, Diagne var, Oğulcan Çağlayan var. Mesela bugün Diagne'yi değerlendirmeyip Ryan Babel'le başlamasını nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi Babel'in mesela Diagne'yle şimdi Babel'e baktığın zaman Babel'in şöyle bir avantajı var. Dikkat ettiğin zaman Babel stoperlerin arasına giriyor. Babel'e topu ayağına verirsen, Babel'e top almakta zorlanır rakip takım. Faul yaparlar. Babel döner. Birini geçer, birini geçemez. Topu alır verir. Çünkü Babel'in top tekniği Diagne'ye göre çok fazla. Fatih de ondan faydalanıyor. Yani topu ona oynadığın zaman kendi takımının çıkmasını sağlıyor. Babel topu tutan bir adam. Ya Babel'e faul yapacaksın ya Babel'den çalım yiyeceksin. Onun için de Fatih Babel'i burada iyi kullanıyor bu tip maçta. Ve şu ana kadar da istediğini yaptırdı. Çünkü arkadaşlarına da yer açıyor Babel. Yani Diagne daha farklı bir adam. Diagne stoperleri alıp götüren bir adam ama Babel kadar yumuşak bir adam değil. Ya alıp vermekte o kadar şey bir adam, yumuşak bir adam değil. Babel nereye gireceğini, nereye çıkacağını Diagne'ye göre daha iyi biliyor. Onun için de şu ana kadar Galatasaray doğru götürdü. Ha, ikinci yarı ne yapar?
İzleyicilerimiz penaltıdan hemen sonraki pozisyonu soruyor.
İkinci pozisyonda ha ne olur? Onu yayıncı kuruluşumuz sağ olsun hep aynı haltı yapıyor gene. Hepimizin aklında kaldı. Bir de şu var.
Ahmet Hoca da bizden önce skorboard'da ben göremedim ki göstermediler dedi.
Bir de şu var. Bir de şu var. Yani bizde bir pozisyon olunca ikinci penaltı verilmez. Verilir ya. Pozisyon üstüne pozisyon penaltı verilir. Ki onu anlatacağım şimdi.
Hı hı.
Başımdan geçen bir olayı.
Evet evet hocam.
Hakemliğimde anlatacağım.
Evet.
Ya verirsin abi. Bir penaltı olur, bir penaltı, bir penaltı daha verirsin. Kanun değil ki. Yani ne olur ki?
Eğer penaltıysa. İkinci pozisyonu ben pek anlayamadım.
Tam kalkmıştık buraya gelmek için. Bir kez daha arkadaşlardan bütün pozisyonları isteyelim. Takım oyununda onu etraflıca konuşalım hocam.
Bakalım.
Evet, takımlar.
Yani dün akşam gibi olmasın tabii.
<laughs> Evet.
Dün akşam da bin yerden gösterdik. Yani çok zorlandık.
Evet.
Yayıncı kuruluş aferin yani. Bayağı iyi iş yapıyor. Yayıncı kuruluş aslında bulmaca falan yapsa mesela kim attı, var mı bu işte bir şey? Bayağı para kazanır ha. Anladın mı?
Evet. Takımlar oyun alanına döndü. Biz sözü skorboard'a bırakalım. Skorboard'un ardından da takım oyununa size randevu verelim efendim. A Spor'dan ayrılmayın.